Savaşlar, savaşlar. Belki de onlar olmasaydı insanlık bugün teknolojik olarak daha gelişmiş bir seviyede bulunabilirdi. Tarihte genel olarak komşu olan ya da olmayan iki devletin çıkarları konusunda anlaşabildiği ve barış içerisinde yaşadığı pek görülmemiş bir durumdur. Dolayısıyla sebep her ne olursa olsun ortaya çıkan anlaşmazlıklar beraberinde şiddetlenerek savaşları doğurmuştur. Biz ise bu videoda tarihte gerçekleşmiş süre bakımından en kısa süren savaşları içeren bir liste hazırladık. Çayınız, çorbanız, yemeğiniz de hazırsa hadi başlayalım. İngiliz-Zanzibar Savaşı. Öncelikle açılışta da söylediğimiz gibi tarihin en kısa sürmüş olan savaşından başlayalım. Birleşik Krallık ve Zanzibar arasında bin sekiz yüz doksan altı tarihinde gerçekleşen savaş kırk dakikalık süresiyle dünyanın en kısa süren savaşı olarak kabul edilir. Peki bu savaş neden gerçekleşmişti? Anlatalım. O yıllarda Zanzibar'ı yöneten İngiliz destekçisi Hamad bin Tuvayni'nin ölümünün ardından yeğeni Halid bin Bargaş askeri darbeyle yönetimi ele geçirmişti. Fakat İngilizler Zanzibar tahtı için Hamud bin Muhammed'i desteklemekteydi. Bu yüzden İngilizler Bargaş'a tahttan çekilmesi için bir ultimatom gönderdi. Ama Bargaş'ın tahttan çekilmeye hiç niyeti yoktu. İki gün sonra beş adet İngiliz savaş gemisinin Bargaş'ın sarayını bombardımana tutmasıyla başlayan savaş sadece kırk dakika sürdü. Bu kırk dakika sonucunda teslim olan Bargaş, Alman İmparatorluğu'na sığınarak geri çekildi. Bu olay da dünyanın en kısa süren savaşı olarak tarihe geçti. Mohaç Meydan Muharebesi. Yaklaşık üç yüz elli yıl kadar geriye Muhteşem Süleyman'ın bu topraklara hükmettiği döneme gidiyoruz. yirmi dokuz Ağustos bin beş yüz yirmi altıda Macaristan ve Osmanlı İmparatorluğu arasında gerçekleşen savaşı bilmeyeniniz yoktur herhalde. Muharebe sayıca üstün olan Osmanlı ordusunun hafif süvari birlikleri ve Avrupalıların o zamana kadar karşılaşmadıkları seyyar top ve etkin tüfek kullanımı sayesinde Macar ordusunun ağır süvarilerini kısa sürede kaybetmesini takiben ağır bir Macar yenilgisiyle sonuçlanmış ve Osmanlı ordusu Macar ordusunu ağır bir hezimete uğratmıştır. Savaş sonucunda Macar Kralı ikinci. Lajos ile beraberindeki yirmi dört bin askeri kılıçtan geçirilmiş ve Macaristan'ın büyük bir bölümü Osmanlı İmparatorluğu'nun eline geçmiştir. Ve tüm bu olanlar yaklaşık dört saat içerisinde gerçekleşmiştir. Futbol Savaşı. Zamanımızı dört yüz yıl ileriye alıp rotamızı Güney Amerika'ya çeviriyoruz. bin dokuz yüz altmış dokuz yılında El Salvador ile Honduras arasında patlak veren bu savaş iki ülkenin bin dokuz yüz yetmiş FIFA Dünya Kupası elemeleri sırasında yaşadığı bir gerginlik sonucu başlamıştı. Karşılaşmanın öncesindeki gece Honduraslı taraftarlar çıkardıkları gürültü ile El Salvadorluların uyumasına izin vermemişti ve maç bir sıfır Honduras galibiyetiyle sonuçlanmıştı. Karşılaşmanın rövanşında ise aynı tarifeyi bu kez El Salvadorlular Honduraslı futbolculara uyguladı ve o maçı da üç sıfır El Salvador kazandı. İki ülke bu kez de playoff turunda karşı karşıya geldiler ve bu maçı da El Salvador üç iki kazanınca iki ülke arasında süren gerginlik savaşa dönüştü.
yüz saat süren bu savaş sonucunda iki bin yüz kişi hayatını kaybetti ve on binden fazla kişi yaralandı. Bu ilginç savaş ise futbol yüzünden çıkan ilk savaş olarak tarihe geçti. Altı Gün Savaşı. Güney Amerika'dan Orta Doğu'nun sıcak kumlarına doğru uzanıyoruz. bin dokuz yüz altmış yedi yılında gerçekleşen savaşın temel sebebi Tiran Boğazı üzerindeki su yolu, geçiş hakları ve ticaret anlaşmazlıkları olsa da bir diğer sebebi Panarabizm ülküsü güden Arap devletlerinin İsrail devletine tamamen son vermesi amacıyla gerçekleşmiştir. İsminden de anlaşılacağı üzere savaş altı gün sürmüş ve sonucunda Mısır, Ürdün, Suriye ve onları asker ve silah yardımlarıyla destekleyen Irak, Suudi Arabistan, Sudan, Tunus, Fas ve Cezayir savaşı kaybetmiştir. Savaş sonucunda İsrail topraklarını ikiye katlamıştır. Slovenya Bağımsızlık Savaşı. Orta Doğu çöllerinden daha soğuk ve nemli bir ortama, Doğu Avrupa'ya gidiyoruz. bin dokuz yüz doksan bir yılında Yugoslav Halk Ordusu ile Slovenya Bölgesel Savunma Kuvvetleri arasında gerçekleşen bu savaş, Slovenya'nın Yugoslavya'dan ayrılarak bağımsızlığını ilan etmesi sonucu patlak vermiştir. on gün boyunca devam eden bu savaş, Yugoslav savaşlarının başlangıcı olarak kabul edilir. Slovenler bu savaş sonucunda kısa bir süre içerisinde bağımsızlıklarını Yugoslavya'ya silah yoluyla da kabul ettirmiştir. Sırp-Bulgar Savaşı. Yine Doğu Avrupa'dayız. Fakat bu kez aktörlerimiz Bulgar ve Sırplar. bin sekiz yüz seksen beş tarihinde gerçekleşen bu savaş, Sırpların Berlin Antlaşması'nda kendisine verilen toprakların yetersiz olduğunu iddia etmesiyle başladı. Savaşı kısa sürede Sırpların kazanması bekleniyordu. Ancak beklenmeyen bir şekilde Bulgarlar Sırp topraklarına girdiler. Savaş sonucunda Doğu Rumeli bölgesi Bulgaristan'a bırakılırken savaş toplam on dört gün sürmüştür. İkinci Keşmir Savaşı. Sıradaki savaşımızın gerçekleştiği bölge ise Orta Asya. İkinci Pakistan-Hindistan Savaşı olarak da anılan bu savaş bin dokuz yüz altmış beş yılında Pakistan'ın Hindistan'daki yönetime karşı ayaklanma başlatmak için Cemmu ve Keşmir'e kuvvetlerini sızdırdığı Cebeli Tarık Harekatı'nı takiben başladı. Bunun üzerine Hindistan, Batı Pakistan'a yönelik kapsamlı bir harekat başlatınca on yedi gün sürecek olan bu savaş başlamış oldu. Her iki tarafında binlerce kayıp verdiği savaş, İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra en büyük zırhlı araç ve tankların katıldığı savaş olarak tarihe geçmiştir. Ermeni-Gürcü Savaşı. Bu kez de Orta Asya'dan Kafkaslara doğru uzanıyoruz. bin dokuz yüz on sekiz yılında yaşanan bir sınır anlaşmazlığı sonucu meydana gelen savaş toplam yirmi dört gün sürmüştür. Ekim devriminden sonraki süreçte meydana gelen ve yeni kurulan Ermenistan ve Gürcistan Demokratik Cumhuriyetlerinin arasında gerçekleşen bu savaş sonucunda iki taraf da hiçbir şey elde edememiştir. Çin-Vietnam Savaşı. Şimdi ise bize yakın bölgelerden biraz uzaklaşarak Uzak Doğu'ya doğru gidelim. bin dokuz yüz yetmiş dokuz yılında Çin ve Vietnam arasında yaşanan kısa ama kanlı bir sınır çatışması olarak meydana gelen bu savaş, Vietnam'ın Kamboçya'yı işgal edip Çin tarafından desteklenen Pol Pot liderliğindeki Kızıl Kemer hükümeti tarafından yönetilen rejime son vermesi sonucu Çin Halk Kurtuluş Ordusu'nun taarruza geçmesiyle başlamıştır. Savaş sonucunda her iki tarafta zafer ilan ederken Çin, Vietnam topraklarından çekilmiş, Vietnam'ın Kamboçya işgali ise sürmüştür.
Yaklaşık dört hafta boyunca devam eden bu savaş iki tarafın da somut bir sonuç elde edemediği savaşlardandır. İkinci Balkan Savaşı. Bu kez içerisinde bizim de olduğumuz bir savaşa ve Balkanlara geri dönüyoruz. bin dokuz yüz on üçün başlarında gerçekleşen ilk savaşın sonrasında oluşan sınırlardan savaşa katılan tüm devletler hoşnutsuzdu. Çünkü devletler toprak paylaşımının adaletsiz ve taraflı olduğunu, Bulgaristan'ın hak ettiğinden daha fazla toprak aldığını düşünüyorlardı. Ayrıca Osmanlı Devleti de kaybettiği toprakları yeniden kazanmak istiyordu. Savaş sonucunda Edirne ve Kırklareli Osmanlı'nın eline geçmiş ve Bulgaristan mağlup edilmiştir. Ve bu savaş tam bir ay, üç hafta ve dört günlük süresiyle kısa süren savaşlardan birisi olarak tarihe geçmiştir. Falkland Savaşı. Listemizin son sırasında ise ilk sırasında olduğu gibi yine İngilizlerin içinde bulunduğu bir savaş var. bin dokuz yüz seksen iki yılında Arjantin'in Falkland ve Güney Georgia adalarını işgal etmesiyle başlayan savaş sonucunda Arjantin teslim olmuş ve işgal ettiği toprakları terk etmek zorunda kalmıştır. Savaş sonucunda Arjantin'de Leopoldo Galtieri rejimi devrilmiş, Birleşik Krallık'ta ise Demir Leydi bin dokuz yüz seksen üç seçimlerini ezici bir çoğunlukla kazanmıştır. Listemizin sonuna geldik. Bu videoda tarihte gerçekleşmiş olan en kısa savaşları özetleyerek sizlere bilgi vermeye çalıştık. Eğer bu videonun tarihteki en uzun süren savaşlar şeklinde ikincisinin gelmesini istiyorsanız videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Yeni videolardan hızlı bir şekilde haberdar olmak istiyorsanız da bildirimleri açmayı ihmal etmeyin. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.